Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba ekranları başında bizleri izleyen değerli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim biz bugün sizlere başkent Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımda çok kıymetli işletme sahibi Yasemin Hanım var. Önce gelin bir kendilerini tanıyalım, akabinde burada vermiş olduğu hizmetlerden bahsetmiş olalım. Yasemin Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz de bizim e, kafemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Şimdi burasıyla alakalı sohbet edeceğiz ama önce bir sizi tanıyalım.
İsmim Yasemin Yılmaz, seksen bir doğumluyum. Ankara'da yaşıyorum. Aslen Malatyalıyım ama kendimi bildiğimden beri Ankara'dayım. Ankaralı gibi olduk yani artık. Ee, anaokulu öğretmeniydim bundan daha öncesinde, bu kafeyi açmadan önce. Ee, hep kendi işimi yapmak istiyordum. Ee, sonunda da Rabbim nasip etti. Ee, eşimin desteğiyle, çocuklarımın desteğiyle e, açtık. İnşallah devamında güzel işler yapmayı da düşünüyoruz.
İnşallah zaten harika da bir yer olmuş. Harika bir yer dedik ama biz burayı nasıl açtık? Bu fikir nasıl çıktı bir onu öğreneyim.
Dediğim gibi hep bir kendi işimi yapma e, isteğim vardı. E, evde çocuklara yaparak başladık ilk başta bu waffle'ı. E, aslında bizim ana e, menümüz waffle. Ekstra yanında magnolia, tatlı, işte mısır, limonata e, gibi şeyleri de ekstra olarak e, müşterilerimize e, talep e, üzerine sunuyoruz. E, waffle yapıyorum. Dediğim gibi çocuklarımla, çocuklarıma yaparak evde e, amatör olarak başladım. Şimdi e, müşterilerimize, daha çok insana yaparak hem kendim mutlu oluyorum onlara yaparken hem de onlardan gelen güzel e, dönüşler olduğunda ben de yine tekrar mutlu oluyorum.
Şahane. Şimdi tatlılardan bahsettik. Waffle dedik, magnolia dedik ama tuzlu olarak seçeneklerimiz de var mı?
Tabii ki yani e, burada esnaf arkadaşlarımızın e, yemesi için yiyecek bir şeyler aradılar. Hani öğlen yemeklerinde, ikindi yemeklerinde. İlk başta yoktu ama daha sonra onların isteği üzerine e, gözlememiz var, e, köfte ekmeğimiz var, patates ekmeğimiz var, tostumuz var, karışık, kaşarlı. E, bunlar da yiyecek olarak çıkarttığımız menüler.
Aslında ürün yelpazemiz de bir o kadar geniş. Peki burada biliyorsunuz ki gıda üzerine iş yapıyoruz ve en önemli şeylerden biri de hijyen. Siz burada hijyeni nasıl sağlıyorsunuz?
Hijyeni mümkün olduğunca burası benim evim gibi aslında. Evde nasıl sağlıyorsak orada. E, te, aradaki tek fark, evde yemek yaparken eldiven kullanmıyordum. Burada her yaptığım yiyecekte muhakkak eldiven kullanarak, e, eldivenlerimi değiştirerek, e, eldiven kullanmaya çok daha özen göstererek eldivenle yapıyorum. E, dezenfektanlarla e, sabah geldiğimde e, dükkanımızı açtığımızda e, muhakkak e, yerleri siliyoruz, işte masaları siliyoruz, e, dolaplarımı siliyorum. E, bardaklarımı yine aynı şekilde kullanan kişiler hep farklı olduğu için yine çamaşır suyuyla dezenfekte ederek yıkayıp hani o şekilde özen göstererek kurulayarak yerine koyuyorum.
Bunun gibi e, evimizde yaptığımız aslında genel olarak şeyleri sadece bir tık daha önemseyerek e, fazlasıyla burada yapıyorum. Aslında e, anneyim, e, kendi çocuklarıma yedirmeyeceğim hiçbir şeyi e, bu kafenin dışındaki hiç kimseye de yedirmediğim için e, bence farkımız burada. Ve en önemlisi ben e, benim için maddiyat hep ikinci plandaydı. E, buraya gelip işte o e, mütevazi e, gelen müşterilerimizle kurduğumuz iletişim ve e, eline sağlık çok güzel olmuş dediklerindeki verdiği haz bence e, her şeyin ötesinde diye düşünüyorum. O yüzden maddiyat ikinci planda ve anne olarak anne eli değmiş ürünler taze, sağlıklı ve hijyenik olarak sizlere e, ulaştırmaya çalışıyorum. Bu yüzden bizi tercih edebilirler.
Efendim biz de vermiş olduğunuz bu güzel bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben de konuk olduğunuz için, bana bu e, kitleye ulaşabilmek için bu söz hakkını verdiğiniz için ben de size çok, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben de ekip arkadaşlarım adına çok teşekkür etmiş olayım. Efendim bir sonraki durağımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.